Hanımlar beyler, Bahar Gelir burada. Hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hoş bulduk.
Sizin ne kadar manalı bir isminiz var, Bahar Gelir diye.
Çok mersi.
Çok hoş hakikaten.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Anadolu'daki güçlü kadınların başarı hikayelerini yayınladığınız bir gezi programınız Bahar Kapıda.
Hı hı.
Her şeyi böyle mi şey yapıyorsunuz ya? Bahar gelir, Bahar Kapıda.
<laughs>
Ha? Bunlar artacak mesela.
Ne artacak?
Ya baharla bir sürü şey yapılabilir mesela.
<laughs> Yani bahar uçabilir, gezebilir. <laughs> Aynen.
Bahar uçar. Bahar tatilde.
Aynen.
Çok güzel.
Ay yok. Yani her an her yerde vakitli vakitsiz karşınıza çıkabilir anlamında.
Bu korkunç bir şey.
Hay çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Bahar şarkı söylüyor.
<laughs> Bu kez şarkı söylüyor.
Evet.
Çok, çok konuşmayayım ya.
Çok, çok, hayır.
Benim çenemin ayarı yok vallahi.
Tahmin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Ama
Size Okan Bey mi diyeyim, Okan mı diyeyim? Abi dersem hani belki zorunuza gider.
amca diyeceksiniz bana.
<laughs> Lütfen, ama ülkemizin buna ihtiyacı var.
Ülkemizin buna hiç ihtiyacı yok.
Var, var.
Yani <laughs> evli misiniz?
Ne oldu? Hiç evlenmedim, vaktim olmadı.
Yalan.
Sevgilim Fadime, çocuklarımız olacak, kademe kademe yeşil pancurlu evimiz olacak diyen bir adamla karşılaşmadım ki.
O ne ya? Öyle bir adamla karşılaşırsan hemen kaç zaten sevgi... Ne?
İnanılmaz yani şu an biriyle tanıştığım zaman hemen aklımdan 40 tane deli soru dönüyor. Yani içimdeki ses beni rahatsız ediyor. Mesela şu an sizle ilgili bir sürü şey merak ediyorum.
Kademe kademe.
<laughs> Röportaj. Aslında ben Anadolu Magazin de yapıyorum. Yani işte teyzeciğim eşinle aran nasıl? 60 yıldır evliyim diyor mesela. Neden 60 yıldır evlisin? Ya da
Nasıl mesela Kenan Doğulu'yla Beren Saat'in arkadaşlarının doğum gününden çıkması gibi teyzeyle amca da tarladan mı geliyorlar?
gerçekten öyle.
Hakikaten mi? Çok manyakmış.
Gerçekten öyle ya.
Of. Dinleyebiliriz. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bir televizyoncu.
Şeref verdiniz.
Ben sana gelmedim. Sen bana geldin. Sen şeref verdin.
Sizin davetiniz bana şeref verdi.
Sizin de gelmeniz bana şeref verdi.
Ne büyük onur, ne büyük onur.
Ne benim o...
Çok teşekkür ederim.
Tamam yeter. Evet.